Çık. Şu an galiba gökyüzünden aşağıya doğru. Aha. Aha, aç bunu. Çok iyi. Paraşütle indim son anda. Bura etraf buz mu böyle? Buz neden solgun? Silah. <laughs> Silah bana da at. Dur. Bir tane levyem var. Şey, ağrı kesici çıkmadı bu arada. Ağrı kesicinin çıkmaması bayağı sıkıntı. Silah mı atsana bana?
Tamam. Bunu al. Bunu da al.
Aa, nereye gidiyor? Aha. altmış dört tane mermi.
<laughs>
Nasıl sıkacağız?
Bilmiyorum ki, mobilde bilmiyorum.
<laughs> Mobilde nasıl? Nasıl yani? Böyle tokat mı atacağım sana? Dur.
Dur mesela bunu
Ben nasıl?
bunun mermisi değil değil mi?
Bence bu bunun mermisi değil. <laughs> Aynen, şu an bir bak. At aşağı, aşağımızda zombi var bu arada. Bir tane de şurada var. Piş, beyin yiyor orada.
Biraz.
Orada beyin mi yiyor? Bana mı öyle geliyor? Beyin yiyor galiba orada.
Tamam gel.
Bu mermileri size geri atalım.
Dur gidiyor. Arkamda mermiler gidiyor. Koş.
Ya bak köşede durur. Oo, oo. Aa dur.
Lan.
Dur. Dur, dışarıda son ses müzik açmışlar. altmış üç tane mermimiz var. Tamam, güzel başlayalım. Güzel bir başlangıç oldu. Dur. Otur bir. Ben füze mi fırlatıyorum bak. Şu an nasıl sıkacağım? Neden sıkamıyorum? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sıkamıyorum ben hala. Doğru düzgün. Aşağıya aşağıya ince.
Sen bana sıkın yazdın. Ayağını kırdın değil mi?
Git git git. Aa, vurduğum şey gözükmüyormuş. O yüzden böyleymiş. Aha güzel, gelin. Şu şişkoyu ben indireceğim. Öldürdüm.
Var iki yiyeyim.
Bunlar öldü. Bunlara loot da düşmüyor bu arada, Allah kahretsin.
Tamam.
Gel istersen. A, tavuk bu yenir, omega beş. Vurunca neden böyle kırmızı bir şey? Koşma tavukçuk. Tavuk geri zekalı suya girdi. Neyse koşalım. Bu arada nasıl sırtına taktın onu? Basılı mı tutuyorsun?
Çantayı yere koy. Eğilip çantaya tekrar tıkla.
Ba- basılı tutuyormuşuz. Gel. Benim de sırtımda.
Çanta burada. Senin çantan burada.
Şaka. <laughs> Şaka yapıyorsun. Nasıl yapıyoruz bunu?
Eğilip çantaya tıkla.
Aa dur.
Eğil eğil. Heh.
Aa, pink up. Yapamıyorum yine de.
Bir saniye. Geldi mi sırtıma?
Aha oldu.
Geldi mi sırtıma?
Aynen.
Aa çok tatlı gel. <laughs> Gel gidelim. Silahımız da var elimizde. elli beş mermimiz de var. Hadi hayvanlar gibi takılacağız böyle.
Ortaya öldü.
Galiba orada bir şey yok.
Galiba sudan gelmeye çalışıyorlar.
Aynen. Aşağıda çok fazla yaratık var. Yüzmemiz falan dondurmuyorlar değil mi bizi? Yan tarafta orman var. Gel gel gel. Orman var. Çok güzel.
Geliyorum.
Kendimize bir barınak yapalım mı yoksa burada barınaklar var mı? Güzel. Aa yanda kule var.
Barınak var.
Yanda kule var. Çok.
Gidelim.
Yanda kule yok. Ben körüm. Aa varmış var mı? Burada bir tane var. Ama etrafın.
Var var. Bu tarafta da var. Bu tarafta da var.
Burada bir tane etkileşim yerisi var. Su, aa, burası su kaynağıymış. Bir tane çanta var burada. Ne çıkacak acaba?
Gel burada kule ver. Kule ver bana gel.
Aa burada mızrak çıktı. Ben mızrağımı alıp geleceğim. Oo. Neredesin? Akş Akşam oluyor bu arada.
Alttan bak bana gel.
Etraftaki zombiler bizi çok kötü kondikleyecek bu işin sonunda. Gel birader. Gel gel gel. Aha. Öl böyle.
Burası çok da güven vermiyor ama.
Aynen birazcık güven vermiyor ama altımıza bir şey koyarız sonra kırarız onu. Tam
Gel buradan çık. Arkandan zombi geliyor. Çabuk çık.
kır kır. Pa- Pek fazla güven vermese de en azından yani.
Tamam. Burada güvendeyiz sanırım.
Yani başımızı sokacağımız bir yer. Bu ne? Galiba arama için bir şeyler. Bu galiba yemek ya. Enerji çiçeği mi bu? Enerji çiçeği galiba. Keşke sen de kayıt alsaydın.
Aa. Evet.
<laughs> Seni zombi sanıyorum sürekli bu kıyafetin yüzünden. Kendi kıyafetin değil. Bunlar böyle burada takılıyorlar.
Buranın üstü de vardır. Toprak kralın üstüne çıkalım.
Olabilir. Dur. Benim alanıma doğru. Bir saniye bu, bu hız...
Enerjim yirmi beş. Öleceğim biraz. Bence kendimize iki tane de yatak verebilirdik. Çok zor.
Ya çok zor olduğu için evet yapabilirsin. İki tane yatak ver ya direkt. Oo bir şey keşfettim. Şu şerefsiz aşağıdan gelebiliyor.
Aa sürünen.
Şu sürüngen şey fare geldi. Fare fare yiyor bunu. O mod mod neden bu kadar kaliteli?
Güzel.
Bu Minecraft ya. Bu kadar şey olmaması gerekiyor. Detaylı olmaması gerekiyordu. Neyse.
Gel şuraya yataklarımızı koyalım. Yataktan şey yap.
Ha, direkt hayvan gibi atlayıp aldım.
Şunu bir altıma koy, şunu kır. Yukarıda loot varsa çok güzel olur.
Vardır inşallah.
Hadi hadi kırıl. Var var.
Enerjim on.
Bende de çok az enerji. Aa, yukarıda direkt yaşamalık bir yer var. Fırın, crafting table falan var.
Güzel.
Ne çıktı? Var.
Dolapları at, dolapları at.
Aa, şey verdi bana. Çekiç verdi, yemek verdi bir tane. Dolapları aç diyorsun. Şunu geri tak. Şurada bir şey yok. Bunu geriye alamıyoruz mu? Dolabı direkt kıracağım böyle.
Bak, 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 bana bak.
Ne? Neredesin?
Dolaba bas, böyle açılıyor.
Ha, yukarıdaki dolaplar mı diyorsun? Tamam.
Aynen.
Bir tane enerji çiçeği aldım. Dışarıda burasının dışarısında nasıl zombiler var? Yemek mi? Mesela bu yemek mi? Yok değil. Yok, eat.
Üstüne basınca ne oldu gösteriyor.
Ha, eat.
Yemek lazım sana.
Aynen yaz, lazım, şu an yiyorum zaten.
Gel. Gel gel.
Bu arada yavaşlık falan verdi ne yediysem.
Yavaşlık vermedi, sen yoruldun.
Ha tamam. Bakayım. Kaç dakikalık veriyor acaba bu bize? Böyle. Enerji içeceği içeyim direkt.
Varsa iç.
Ee, bir saniye, bu mu enerji içeceği?
Aynen buldum ben enerji içeceği bir tane.
Nasıl içeceğiz bunu?
Basılı tut. Ya da direkt bas içiyor.
Sende varsa bir en- enerji içeceği at- atsana bana.
Çok vermedi. Bakayım var mı?
Var, senin çantanı açabiliyorum galiba.
Atsana.
Açabiliyorum aynen.
Yok ya, başka yok. Benim kaskıma baksana.
<laughs> Bisiklet kaskıyla böyle. Enerji içeceği atmadım bu arada galiba.
Enerji içeceği yok. Dur aşağıya inelim, seni keseyim.
Aynen, o da mantıklı aslında. Lootlarımız zaten git.
Aa!
Hayır, inmeyelim lütfen. Birazcık gidebiliriz. Bu alt kısmı kapatmalıydık biz. Bizi görüp şerefsiz.
Benim, benim çantam düştü.
Yukarıdan da geliyorlar. Dur dur dur. Bunlar bizi döver. Biraz yukarıya çıkalım bence.
Dur öldürürüz bunları, ne var bunda?
Ben silahımız var ama sana ateş edeceğim yüzde doksan. Ya
İnelim mi aşağı?
ya şerefsizler, dur.
Oğlum bunlar niye bu kadar geldi? Aşağıya gerek kapatırdık ya.
Kaç tane mermim kaldı? kırk.
İndim ben aşağı, ayağımı da kırdım.
Kapatabilmeyeceksin bu arada.
Kapatırım.
Oğlum ekran titriyor. Vur vur vur. Allah kahretsin, vuramıyorum şuna. Vurdun mu?
Aşağıdakiler öldü, gelebilirsin.
Geldim. De bizim uyumamız da gerekiyor biliyorsun değil mi? Direkt uyum iskeletlerin iskeletlerin arasında hiç aldırmadan böyle kemiklerle birlikte.
Uyu uyu.
Rahat rahat bir gece. Uyuduk değil mi? Neyse biz
Benim çantam düşmüş. Çantanı al.
nerede? Aa, bunu nasıl alacağız? Pick up. Ha.
Eğilip bassın.
Tamam koşalım şimdi.
Eğilip, eğilip zıpladığında çantan düşüyor yere.
Tamam biz direkt koşalım o zaman buradan. Gidelim. Başka yerler bulalım.
Gidelim mi?
Aynen başka yerler bulalım. Çünkü burası <laughs> çok güvensiz. Her yeri açık bir yer sonuçta.
Hadi.
Nereden koşalım? Ya buradan yardırdım ben hafiften. Koş benim benim peşim.
Ben de yardım.
Benim peşimden gel. Açıklık bir de alan var. Oraya doğru gideriz. Bu hatta buzul yok buzul taraftan gitmemiz bence mantıklı çünkü zombiler görünebiliyor en azından.
Buradan gelmiştik biz zaten.
Ormanda çok fazla gözükmüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Yatakları almadık.
A- Alırız ya buluruz bir yerden. İlla yatak çıkar ya. Şurada bir tane kule var. Yine eski kule.
Ev var, ev var, ev var. Gel.
Köy köy.
Köylüler de farklı olacak bu arada.
Aa köylü er. Aa köylünün tipine bak. Dur. Senin tipine bak. Aa dur. Ekran tıkladı. Ha.
Ne satıyor? Çanta satıyor.
Sen nasıl bakıyorsun lan? Takas. Aa köyde de.
Köylü köy. Aa koş, koş.
Ne?
Zombi.
Ha. Tamam. Korktum. Köylü mü öldürdü onu?
Sanırım.
Köylülerden korkmaya baş. Köylüleri vurmayalım bu arada. Adamlar bizi korur. Yat, ya, bu arada yata, bir yatağa tıkla köyden. Bir tane ekmek güzel. Bir, bir yatağa tıkla bir yerleri geliyor.
Sağdan.
Oo, yan tarafta bir tane köylüyü sıkıştırıp öldürüyorlar. Maden fırını falan var. Biz burada aslında güzel olur. Buranın etrafını şey yaparız. Duvar, sur falan çekeriz. Burada yaşamaya devam ederiz böyle. Tamam mı?
Olur.
Ben hatta şu köylüyü kurtarmaya gideceğim. Acıdım lan köylüye. yüz elli tanesi bir arada gidiyor. Gel lan buraya. Aa köylüymüş vurduğum. Köylüyü gebertiyordum.
Dur bakayım bu ne satıyor.
Köylü köylü. <laughs> Öldüreceğim sandım.
Burada yemek de var. Yemekleri de alırız.
Dezodorant karşılığı galiba. Dezodorant mı ne bu? Para mı? Sizin para biliminiz bu mu? Sen köylü müsün?
Dur bu bu binayı lootlayalım bence. Yanında bir bina var ya.
Ay yürü git velet. Yürü git velet. Velet bir yürü git. Gel gel. Gel Allah'ın belası gel. Nereden geldin sen? Bu arada ben mermime bakmadan sıkıyorum ya. Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi.
<laughs>
O beni aşırı tedirgin ediyor. Kaç tane mermim kaldı?
Var yan tarafta tuhaf bir tane ev var, ben ona gidiyorum. Bir de portal var içerisinde.
Portal mı var?
Aynen, bir tane şey verdi. Chestplate, balta bunlardan verdi. Neyse. Chestplate falan koruyordur. Aa dur. Güzel koruyordur değil.
Az kuruyor.
Köylüyü dövüyorlar bu arada, hiçbir şey yapamam sana. Maalesef dostum.
Ben biraz lootlayacağım etrafı.
Ben çıktım bu arada yukarıya.
Benim çantam nerede?
Allah kahretsin. Bir saniye.
Benim çantam yok.
Benim mermim kaç tane kaldı? yirmi sekiz tane. Allah kahretsin. Biz burada
Ben senin çantana bir şeyler koyacağım, dur.
kalalım. Koy.
Koyabiliyor muyum? Eğilip zıplasana. Eğ, eğildiğin halde zıpla. Aynen. Öyle düşmesi gerekiyor. Ha düştü.
Ah tamam al.
Dur, yemekleri, enerji içkisi var, istersen içebilirsin.
Tamamdır. Enerjimi göremiyorum ki. Bir gelsen yan tarafa. elli. Bir de ölmeden elli yaptım.
Yani yeterli.
E, bekliyorsun geliyor direkt. Dur şuradan bir yol yapalım kendimize. Kendimize derken yani şöyle bloklar gitsin elimden.
Oo. on damage olan bir şey çıktı bana. İki tane.
Bunun damage'i kaç bu arada? Bir saniye onu kontrol edeceğim. Kontrol edemiyorum maalesef. yedi iki mermide falan ölüyorlar zaten. Mermi bir de hızlı. Bunu alayım mı?
Dur. Nasıl attım.
Aa güzel. Alayım mı bunu?
Al al.
Bir saniye ben de eşyalarımı atayım. Chestplate kalsın, bunları direkt atacağım.
İçeriği lootlayacağım şimdi.
Sen ha- henüz ustamadım orayı. Tamam. Pick, pick up.
Envanterim doluydu.
Güzel. Bizim aşağımız dolmuş bu arada. Ben bunlara sıkarım. Neredesin? Neredesin? Köylüyü de zombi yaptılar. Bizim az önce ticaret yaptığımız köylüyü.
Önemli bir şey satmıyordu zaten.
Zaten ne buradan? Aa buradan keşfettiler yolu. Dur dur. Geber geber. Mermim bitti deme bana. Yok dolduruyormuşum. Yusuf bence gitmemiz gerekiyor buradan. Yusuf.
Hadi gidelim.
Maalesef gidemedim. Senin olduğun yerde bir şeyler var ya, merdivenler. O taraf çok kötü. Hay
Lan!
Neyse bu
Senin çantan da buraya düşmüş. Gel.
aynen onları orada bıraktım ben. Sonra hallederiz.
Çekeyim mi seni?
Galiba Facebook'tan Facebook'tan mesaj alıyorum.
Burada merdiven var.
Neden alıyorum bilmiyorum. Yıllardır Facebook'a girmedim.
Gel.
Loot'um burada mı? Ne yapmam almam gere almak için?
Aynen. Eğilip bas, eğilip bas.
Aa, wow, her her şey etrafa saçıldı.
Yarası. Çantam da at çantam. Sanırım ben aldım. Bir şey olmaz.
İki, iki tane şan, çantayla nasıl geziyorsun? Gel.
Bende iki tane bir çanta var.
Hayır hayır. Allah kahretsin beni, beni aşağıya düşürdü.
Ayağım mı kırıldı?
Yok. Ha, kırıldı zaten. Dur bir saniye. Şu program nasıl? Ha.
Öl lan! Ölmüyor.
Yusuf, ben koşamıyorum Yusuf. Ben bir eve girip saklanacağım. Videoyu orada bitireceğim. Yoksa böyle bizi tokat manyağı yaparlar. Bir sonraki bölüm şey yapalım ya. Etrafı ş- e, senle aynı eve koşuyoruz. Hayır. Tamam. Videoyu burada bitirelim. Gelecek bölüm şey yaparız. Etrafa sur falan çekeriz. Surlarla birlikte güzel olur.
Olur.
Tamam. Kap Şaka yapıyorsun.
Kapıya dayandı. Kapıyı kırıyor.